Kalbini verdin sen de kiraya, bu şehrin göllerine çalmadık mı maya? Ben hasta olup gelim devaya, çok oldu gözlerini özlemişim baya. Yollara düştüm başım belaya, boynumuz ince kestiğin cezaya. Yollara düştüm başım belaya, boynumuz ince kestiğin cezaya. Birine düşmüşüm vefasın birine, barut kokar ellerimde değmesin ellerine. Gündüzler güneş misin, ay bakar mı yerine? Kefeni giymiş gibi benzer yeni geline. Birine sorma beni birine, silah tutar ellerimde ellerinin yerine. Ben seni bulmak için girdim yerin dibine, mahalle bizimdir hep bak kazıdım derime. Kalbini verdin sen.